Wet'n Wild Glitter'ı deneyeceğiz. Sonunda stokta buldum arkadaşlar ama istediğim rengini bulamadım. Ama yine de çok istediğiniz için çekmek istedim. Aa, krem gibi, çok güzel. Gerçekten çok güzelmiş. Bu ne? Ben böyle beklemiyordum bunu. Nude'unu buldum ama beyazını istiyordum. Ben bu kadar iyi beklemiyordum. Böyle parça parça glitter bekliyordum. Bayağı krem gibi bir şey çıktı. Çok beğendim. Acaba diğerleri de böyle mi? Hemen gözümün üstüne şöyle süreceğim. Ağlamak istiyorum. Bu ne? Bir şey söyleyeceğim. Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Uygunu aldım yani. Sadece sürmek gerçekten zor. Bunu bir fırçayla sürmek daha zor olabilir. Gözümde kötü durdu. Parça parça durdu bu rengi. Herkesin gözünde güzel duruyordu o beyaz. Böyle simsim duruyordu. Bu benim gözümde hiç güzel durmadı. İlk çok beğenmiştim elime sürdüğümde. Şu an mesela kırışıklıklara dolduğunu ve parça parça olduğunu görebiliyorum. Ben böyle simsim bir şey hayal etmiştim ama bu öyle değil. Belki diğer renkleri öyle olmayabilir. Benim hayal ettiğim şey bu değildi. O yüzden ben bunu beğenmedim.